Önümüzdeki 30 gün boyunca gökyüzünde sıradan bir burç geçişi değil, ilahi bir hükümet kurulumu gerçekleşecek. Özellikle Ocak ayının ilk 10 günü öyle bir hizalanma var ki sadece hayatlarımız değil, soyadınızın kaderi bile değişebilir. Eğer bir Oğlak burcuysanız arkanıza yaslanın, çünkü son 10 yılın en büyük imzasını atmaya hazırlanıyorsunuz. Merhaba değerli takipçilerim, ben Yeliz Yücel. Bugün bir kehanetten değil, gökyüzünün matematiksel ve ezoterik gerçekliğinden bahsedeceğiz. Güneş Oğlak Burcu'na girdi, evet, ama bu sefer yanında Mars'ın sarsılmaz iradesini ve Venüs'ün cazibesini de taşıyor. Bu bir solar return değil, bu bir kozmik atanma dönemidir. Şimdi bu mühürlü günlerin şifrelerini tek tek çözelim. Özellikle doğum günü Ocak ayının ilk yarısına denk gelen oğlaklar kulağınızı dört açın. 2 Ocak eşiği, Güney Ay düğümüyle kurulan o 120 derecelik açı, bu sizin için geçmişin diyetini ödemek değil, geçmişten alacağını tahsil etmek demek. Yıllardır beklediğin o hak ediş kapına dayanıyor. Ve o meşhur 9-10 Ocak, not edin bu tarihi. Güneş, Mars ve Venüs 19 derecede adeta kutsal üçleme oluşturuyor. İrade, sevgi ve kimlik tek bir noktada birleşiyor. Bu haritanızda hangi evde gerçekleşiyorsa o alanda geri dönüşü olmayan inşa başlatıyorsunuz. Jüpiter karşıtlığı ise bu inşaatı dünyaya duyuracak olan o büyük yankıdır. Özellikle doğum günü ayın ilk yarısına denk gelen oğlaklar kulağınızı dört açın. 2 Ocak eşiği Güney Ay düğümüyle kurulan o 120 derecelik açı, bu sizin için geçmişin diyetini ödemek değil, geçmişin alacağını tahsil etme vakti demek. Yıllardır beklediğin o hak ediş kapına dayanıyor ve o meşhur 9-10 Ocak, not edin bu tarihi. Güneş ve Mars ve Venüs 19 derecede adeta bir kutsal üçlü oluşturuyor. İrade, sevgi ve kimlik tek bir noktada birleşiyor. Bu haritanızda hangi evde gerçekleşiyorsa o alanda geri dönüşü olmayan bir inşa başlatıyorsunuz. Jüpiter karşıtlığı ise bu inşayı dünyaya duyuracak olan o büyük yankıdır. Neden mühür diyoruz? Çünkü Oğlak zamanın efendisi Satürn'ün yönetimindedir. 17 Ocak'ta Güneş'in Satürn ve Uranüs'le yapacağı o muazzam kontak şunu söylüyor. Eskiye veda etmene gerek yok. Eskiyi dönüştürmene izin veriyoruz. Hem köklerimize bağlı kalacağımız hem de bir devrim yapacağımız o tuhaf ama güçlü eşikteyiz. Şiron'un 12. 12 Ocak'taki karesi canınızı biraz yakabilir. Ama unutmayın, ışık sadece çatlaktan içeri girer.
2 ve 4 Ocak arası doğumlular, kader düğümleriyle kurulan bu pozitif bağ sizi karmik bir borçtan özgürleştiriyor. Geçmişin yükü geleceğin köprüsü oluyor. 6-10 Ocak doğumlular, siz bu yılın seçilmişlerisiniz. Güneş, Venüs, Mars üzerinde birleşirken hayat size hem aşkı, hem gücü, hem parayı aynı kasede sunabilir. Ancak sistem sizden mutlak bir disiplin ve dürüstlük bekliyor. 10 Ocak doğumlular, Jüpiter karşıtlığıyla devasa bir büyüme potansiyeline sahipsin. Ben ve biz arasındaki dengeyi kuranlar için bu yıl imkansızın mümkün olduğu yıl. 17-20 Ocak arası doğumlular, Satürn ve Uranüs'ten gelen destekleyici açılarla hem köklü hem yenilikçi bir devrim yapıyorsunuz. Sarsılmaz bir temel üzerine geleceğin teknolojisini inşa ediyorsunuz. Oğlaklar, bu sizin sadece yeni yaşınız değil, yeni hükümdarlığınız gökyüzü imzasını attı, mühür bastı. Şimdi sıra sizde. Bu videonun altına kaderimin mührünü kabul ediyorum yazarak bu kolektif enerjiye dahil olun. Sizin doğum gününüz hangi güne denk geliyor? Yorumlarda buluşalım. Bu büyük Solar Return haritanızı birlikte analiz edelim.